Ya bir de ben iki üç haftadır bunun tartışması hep vardı. Benim merak ettiğim bir şey var.
Bir kere şunu söyleyeceğim. Ee, balyajı sen bilirsin çünkü demodesin. Hala şey yapıyorum. Şu an trend olan ombre ve sombre, baby light, face light, highlight bunları bilmeyebilirsin ama anlatabilirim istersen. Baby light bir saçın kendi tonundan iki üç ton kadar açık, güneşten açılmış gibi önlerine, şakak bölgelerine renk verecek ve bir, bir hanımefendinin makyaj ihtiyacını karşılayacak günlük hayatta renklerdir.
Eskiden gölgeydi o. Hı hı. Tamam.
Ombre ise bir saçın kendi tonundan altı yedi ton kadar açık, daha çok sarıya doğru giden tonlardır. Sombre ise beş altı ton kadar açık, daha çok koyu tonlar. Ombre'den iki üç ton daha koyu tonlardır.
Peki gölge nedir? Gölge ne peki?
Gölge ile baby light aynı şeydir.
Aynı şeydir. Hah.
Aralarda ışıltı.
Aralarda ışıltı.
Aynen öyle.
İsmini mi değiştirdiniz?
İsmini değiştirmedik.
Ha?
İsmini sen yetişemediğin için moda değiştirdi ismini. Ama sen geride kaldığın için modaya yetişemiyorsun. Bence artık şu demodelikten çık artık. Bu isimlere bir ayak uydur.
Hı.
Gülşah gerilme. Şu an hatalı olduğunu düşündüğümüz hiçbir şey yapmıyor, bilgin olsun.
Teşekkür ederim Özge Hanım.
Sonuçta unutma ki bir bekleme süresi var açılması için.
Evet.
O yüzden bekliyorsun şu an. Diğer modellerin beklediği gibi.
Özge Hanım.
Saçın bekleme süreci kullandığı volüme göre değişir. Kaç volüm kullandı acaba doğal sekiz bazında bir saça?
Ee, kaç bölüm kullandı? Ee, hemen söylüyorum. Ee,
otuz volüm.
Yok, ben Evrim Hanım'a sordum zaten.
hiçbir fikrim yok. Kaç bölüm kullandı?
otuz volüm, otuz volüm.
Doğal bir saçı otuz volüm mü kullandı?
Evet.
Tebrik ediyorum.
Ne yapacaktım? kırk elli on.
Ha sen de yangına körükle git, olur mu?
Git aynen Özge Hanım lütfen teşekkür ederim.
Hayır, o saçı üflesen açılır zaten o saç.
Çok sağ olun. Kadın dayanışması.
E tamam işte bakıyor kız da. Aa yok, bugün sakinleştirme günümdeyim. Tamam, da- daha fazla tartışmayın.
Ya bak korkutuyor beni.
Bak kontrol ediyorum, kontrol ediyorum.
Bak Necati Bey de beni.
Kurban olayım ya. Vallahi bırakacağım ya.
Ben buradayım, her şey kontrolüm altında Gülşah.
Yani görüyorsunuz değil mi? İzleyicilere söylüyorum buradan.
Oraya elin geri dönüşü yok Necati.
Gerçekten burada yarışmak çok zor. Hem bu modelle mücadele etmek, hem saçı yetiştirmeye çalışmak ki öyle bir sorunum var zaten. Bir de arkadaşlarla laf yetiştirmek.
Açıldığını hissettiğin an hemen yıka bari.
Hakikaten kolay bir şey değil yani. O dışarıdan izleyenlere söylüyorum. Öyle yapamadın edemedin yaktın diyorlar ya.
Ya bak saçımın altları açmaya başla lütfen.
Kolay değil.
Ben olsam anlatırım bence durumu.
Lütfen. Lütfen. Yani saçım buradan yanık gitmek istemiyorum.
Gel. Açıyoruz. Gel. Rahatladım. Gel.
Hadi açılıyor.
Açılmış. Hadi bakalım. Gel bakalım. Buyur efendim. Gel. Heh. Ah. Ay. <laughs> Şampuan düştü.
Saçım bal kabağı gibi duruyor.
Kadının her şeyi olay ayol.
Necati bak gerçekten Necati çok...
Her şeyi olay. Bir şampuan düştü, burada kıyamet koptu gene.
O lülülle saçlarını koparırım ha.
Necati de her fırsatta Gülşah'a laf atıyor.
Gerçekten çok e, şey yapıyor, saygısızlık ediyor bence. Sadece Gülşah'a atarak değil, diğer arkadaşlarına da çok saygısız.
Dün, dün de, e, dün de Güven'e ben hiç tasvip etmedim yani.
Evet.
Hiç hiç hoşlanmadım o yaptığı hareketten. Ama Güven efendi bir adam.
Evet.
Yani.
Süperiz, süperiz. Süperiz.
Bir şey söyleyeceğim. Korkulu rüyada gibi bakıyor.
Bak Necmettin vallahi git.
Vallahi bir şey yapmayacağım.
Uçarım bak sana, git şuraya ya.
Ya, ya ne yaptığını merak gerçekten bak ne yaptığını merak.
Git ya. Git.
Evrim maşan nerede senin?
Maşası bugün yok. Neyse ki.
Bari maşayı ısıt Evrim.
Ay stüdyoyu yıkacak.
<laughs> Dağla mı geldim ben?
Evrim Hanım duymuyor beni.
Transa girdi.
Transa girer tabii. Makyajı ne yapacaksın?
Ay ben mi yapacağım makyajı? Ay inşallah. Olur. Kırmızı ruj dünkü gibi.
Ay kırmızı yapılacak biliyorsun bugün.
Ama ben şunu anladım ki bir de şöyle bir şey var. Şimdi makyaj en kolayı zaten. Yani ilk yarışmaya geleceğimiz zaman da dedim ki ben makyajda kendimi çok gösteremem. Zoru seçeyim, o yüzden saçı seçtim.
Nasıldı makyaj?
Ee, saçta çok kendimi gösteremedim evet ama ben makyajımı çok beğendim. Ama makyaj zaten kolay bir şey. Çünkü yapılacak şeyler bellidir. Fondöteni sürersin, pudrasını, highlighter'ını, göz kalemini.
Makyajı basitleştirmene karşı çıkıyorum. Makyaj o kadar basit değil.
Hayır öyle değil. Ben makyajda iyi değilim ama saçta çok iyiyim demişti bize. Biz de ben de hatta şey demiştim. E, Evrim ben ikisinde de çok iyiyim. Sen hangisinde iyiysen onu tercih et. Benim için hiç sorun değil. Ben ikisini de yaparım demiştim. O ben saçta çok iyiyim demişti. Gördük.
Modeli üzmeye gerek yok, ağlatmaya gerek yok.
Zaten sizin modeliniz hiçbir zaman üzülmeyecek ki. Her şeyi beğeniyor.
Bence kendini görmeden yorum yapma. Beni görmeden de yorum yapma. Daha hiçbir şey belli değil şu an.
Hayatım seni dört gündür görüyorum zaten. Kafan o kadar büyük oluyor ki görmemek elde değil, gölge düşürüyorsun bir de.
Ben beğendim. Ona göre de puanımı verdim. Bugünü daha görmedik. O yüzden bugün için yorum yapma.
İşte ben buna şaşırıyorum. Ben bu tarza şaşırıyorum, anlıyor musun?
Ben de sana şaşırıyorum yani.
Bir de stilistim diye ortada dolaşıyorsun ya, beni benden alıyorsun. <laughs> Mikro kaynak sonuçta, kendi saçların değil. Kötü olsa çıkarıp atarsın. <laughs>
Sen sürekli prensesim prensesim. Güven Bey sürekli böyle hitap ediyor. Necati desen işte sana eşlik ediyor falan. Sen biraz fazla <laughs> havalardasın ama.
Gittiğim her yerde böyleyim ya. Gittiğim her yerde böyleyim. Bu ilk karşılaştığım tepkiler değil yani.
Bence biraz, bence biraz ayakların yere basmalı.
Ben gittiğimde, ben gittiğim yerlere ambulans götürüyorum. Çünkü gittiğimde kaç kişi bayılıyor, tansiyon düşmeleri, ay efendim.
Ya. Aa.
Ambulans mı?
Aman aman aman.
Niye?
Çünkü Niye? Gidiyorum ya, içeri giriyorum. Orada beş on kişi bayılmış. Şurada tansiyon düşmeleri, şeker getirin, ay fenalaştım.
Hiç böyle şeyler yaşamadık ya.
Birinin gözü atıyor. Kadınların genelde gözü atıyor böyle. Ay diyorlar.
Güven niye öyle üflüyorsun?
<laughs> Üflüyor mu öpücük mü atıyor anlamadım.
Üflüyor. Ben anlamadım orada bir yakın.
Komşu komşu kremin var mı?
Ee, gel sana bir iyilik yapayım. Sana özel bakım kremimden kullanayım.
Ay canımsın. Gel öpeceğim seni.
Ama, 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 ama bu Gülşah için ama.
Kardeşim. Tamam.
Tamam mı?
Tamam çok sağ ol.
Bak, bunu bulamazsın her yerde.
Neymiş bu, bakayım buna bir. Bu şey yumuşatıyor değil mi saçı? Ay jest yaptı bak senden dolayı bana.
Teşekkür ederim Necati Bey.
Rica ederim. Evet.
Şimdi bu şeyini hazırlıyorum, cilanı, tamam mı canım? Hatta tarağı vereyim, sen bu arada tara saçını. Gülşah.
Bu ne? Bir saniye, bir saniye. Bu ne?
Saç.
Yani bu benim kendim hatalı yaptığım zamankinden daha, daha, daha açık.
Al. Al. Saçı tara, ben boyanı hazırlayacağım. Hadi bakalım.
Ay şaka gibi.
Saçını tara Gülşah, hadi bebeğim hadi.
Eline karar verdin gittin ya.
Cilanı hazırlıyorum. Cilanı cilanı saçına cila yapacağım ya, onu hazırlıyorum. Böyle kalmayacak.
Ha tüy dikeceksin bir de, tamam yaptın bir de tamam anladım.
Tara tara. Hadi saçını tara, vakit geçiyor. Bak vallahi bırakacağım ya.
Yaptın ve
Ben seni böyle göndereyim mi, ister misin?
bunu ne kadar düzeltebilirsin ki? Ben sana dedim ki üstleri açma, bak üstler yanmış bile.
Ay bana var afakanlar geliyor. Vallahi ciddi söylüyorum, afakanlar geliyor bana.
Bir dipteki şeylere bakar mısın? Bak bak diplere bak. Ya bak beni hiç, hiçbir kuaför saçım bu kadar açmadı. Ve sen şu an en beterini yaptın bana.
Gülşah saçını tarar mısın? Yoksa böyle çıkacaksın, söyleyeyim.
Korkuyorum elimde kal tarakta kalacaksın ya.
Söyleyeyim ben sana. Saçını tarar mısın?
Allah'ını seversen neyini tarayayım bu saçı?
Vallahi ben artık hiçbir şey diyemiyorum.
Gülşah bence sen yap yani. Saçını daha iyi yapardın boyasaydın. Saçını tara diyor sana kuaförün.
Diyorum ya ben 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 bu kadar açmadığım halde korktuğum başıma geldi yani.
Gülşah, o neden oldu biliyor musun? Saçını otuz volümle girdi çünkü.
Bakalım bunu ne kadar düzelteceksin?
Gülşah boşuna trip yapıyorsun.
Boşuna trip yapmıyorum.
Ya niye bağırıyorsun?
Ya şu saçıma bak.
Ne var saçında? Saçında ne var ya, ne var? Koptu mu, yandı mı?
Ya sen hem suçlu hem güçlü tribine giremezsin. Bunu toparlayamazsın biliyorum. Doğallıktan yana hiçbir şeyim yok yani. Şuraya bak.
Ne var saçında?
Ben sana dedim lütfen bak lütfen dedim ki benim saçım kolay açılıyor dedim.
Tamam ne var ne var saçında? Bir dakika dur kurutacağım. Bırak bırak kurutacağım saçını Tülay.
Kurutma daha çok kötü görünecek.
Önünden bir şekil tutuyorum yapacağım. Bir dakika bir dakika bekle bekle. Bırak bana.
Islak saçım zaten şu an kurutuyorum.
Bırak. Önüne fön çekeceğim diyorum. Bir göreceğim saçını. Bir göreceğim.
Ha gör. Sonra bir de şey burada tüy var mı? Tüyü de dikelim.
Bir dakika.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.